Bugün Kadirli Şehitliği'ni ziyaret ettim. 9 Kasım 2011 tarihi Çarşamba. Türkiye'de PKK terörüne karşı mücadele verirken şehit düşen asker, polis, öğretmen ve diğer Kadirli gençlerin mezarları burada. Dikkatimi çekti. Mezar üzerinde Türk bayrağı simgesi var. Bayrak şekli var ve bayrağın da altını kaldırıyorum. Evet, bir şehidimizin görüntüsü var. Mehmet Serter, Gökhan Çevlik ve diğerleri. Hepsinin ortak özelliği bir mücadele esnasında şehit düşmeleri. Fadıl Şişman. Evet, kahramanımız. Mustafa Yağız. Vedat Kocadallı. Halis Şişman. Evet. Mustafa Gülsever. Arif Yıldız. Yunus Kurt. Ergül Çarpanalı. Ömer Kocabaş. Tufan Büyükahraz. İbrahim Aşkın. Ve yukarı geliyorum. Şimdi üst tarafta Gökhan Börklüoğlu, Öner Çivili. Kadirli'nin şehitlerinin sayısı bu kadar değil. Bunlar şehir merkezinde askeriyenin yapmış olduğu şehitliğe gömülen kahramanlarımız. Onların hatıraları ebediyen yok olmayacak çünkü Kadirli insanı şehitlerine saygılı ve sahiptir. İsmail Işıkbol'un hemen mezarına yaklaşıyorum.
Evet. Ruhun şad olsun şehidimiz İsmail Işıkbol. Ve bir mezardaki bayrağımızı aralıyorum. Musa Çapalbaş. Ve bir başka şehidimiz Kaan Çalin. Aşağı doğru indiğimde Kemal Contarlı, Mustafa Karabörk, Erhan Bahar Gülü, genç yaşta hayatını kaybeden kahramanlarımız. Gökhan Çevlik. Fotoğrafı yok ama yazıları var. Ve Mehmet Serter, Arif Sert. Burada yatan kahramanlarımız son 90'lı yıllardan itibaren gündeme gelen, özellikle PKK teröründe mücadele ederken hayatları sona eren Kadirli kahramanlar. Ve hemen şehitliğin girişinde kitabı okuyorum. Kadirli Garnizon Şehitliği tarihçesi diyor ve buraya yapılmış. İleri doğru gittiğimde şehitliğimizin simgesi bir abide var. Yukarı doğru yükseliyor ve hemen yanı başında bayrağımız var. Etrafında boş mezarlar var. Daha yukarıda yine mezarlar var. Evet, Kadirli Şehitliği böyle. Bakın bir şehit mezarı daha gördüm. Yanına yaklaşıyorum. Henüz çiçekleri solmak üzere olan bu şehidimizin üzerinde şehitler ölmez, vatan bölünmez var. Mehmet Ulusoy. Şehmet Mehmet Ulusoy uzman çavuş. Bunu bir ilkokul talebesi çizmiş.